yirmi dört Ocak iki bin yirmi ve altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden etkilenen Elazığ'da toplam otuz altı bin beş yüz elli yedi konut hak sahiplerine teslim edildi. beş bin sekiz yüz doksan sekiz konutun yapımı ise sürüyor. AFAD İl Müdürü Doktor Cafer Giyik, yıl sonuna kadar tüm hak sahiplerine konutların teslim edileceğini belirtti. Kentte bugüne kadar elli bir bin dokuz yüz otuz dokuz ağır hasarlı bina tespit edilirken çalışmalar hem kırsalda hem de merkezde hızla devam ediyor.
Elazığ ilimiz iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yılında yaşanan depremlerden büyük oranda e, zarar gören ve oldukça fazla sayıda hasarlı yapının söz konusu olduğu bir ilimiz. iki bin yirmi depreminden sonra yapılan hasar tespit çalışmalarında ve akabinde iki bin yirmi üç depremdeki çalışmalarda elli bir bin dokuz yüz otuz dokuz civarında e, ağır hasarlı yapı tespit edildi. Buna istinaden yapılan hak sahipliği çalışmaları kapsamında da otuz üç bin sekiz yüz doksan üç hak sahipliği tespiti yapıldı AFAD Müdürlüğümüz tarafından ve bu çerçevede konut yapımına hızlı bir şekilde başlandı. Geldiğimiz nokta itibariyle konut inşaatlarımız süratli bir şekilde, hızlı bir şekilde devam ediyor. Bugün itibariyle iki bin yirmideki kentsel dönüşüm alanlarında yapılan konutlarla beraber otuz altı bin beş yüz elli yedi konutu biz hak sahiplerine teslim etmiş bulunuyoruz. Yine konut inşaatlarımız kırsalda ve kentsel alanlarda devam ediyor. Ee, şu anda beş bin sekiz yüz doksan sekiz konutumuzun inşaatı devam ediyor. Bunlarda da fiziki gerçekleşme yüzde yetmiş beş seviyesinde. Kısa bir süre içerisinde bunları da planlamayı, e, tamamlamayı hedefliyoruz. Yıl sonuna kadar bekleyen hak sahibimiz olmayacak. İnşallah bunun için çalışmalarımızı aralıksız devam ediyoruz. Kırsalda ve kentsel alanda, e, spesifik, e, nedenlerden mahkeme ve benzeri davalardan dolayı, e, henüz yer seçimi yapılamayan altı yüz civarında vatandaşımız var ama bunun dışındaki tüm hak sahiplerimize biz yıl sonuna kadar konutlarını teslim etmeyi hedefliyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen asrın felaketinden sonra bildiğiniz gibi on bir ilimiz büyük oranda hasar gördü. elli üç binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti ve, e, bu depremlerden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın direktif ve talimatlarıyla afetzedelerin bir an önce sıcak yuvalarına kavuşabilmesi için dört yüz elli üç bin konutun yapılması hedeflendi. Geçtiğimiz ay itibariyle iki yüz elli bininci konutun kurası çekildi ve her ay elli bin konutun kurasının çekilmesi programı çerçevesinde bu ayın, e, altısında cumartesi günü de yine, e, on bir ilimizde kura çekimi yapılacak. Elazığ'da da bu kapsamda bizim kentsel alanda bekleyen bin dört yüz civarında hak sahibimiz var. Onların da kurasını çekmeyi planlıyoruz. Bundan sonra da her ay çekilecek kuralarla yıl sonuna kadar tüm bekleyen afetzede vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmiş olacağız.